Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün mayalama süresi beklemeden rahatlıkla yapabileceğiniz harika bir çörek tarifi hazırladım. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine bir buçuk su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Birkaç saniye boyunca karıştırdıktan sonra ununu eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar ortalama dört beş dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi spatula içerisinden çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada unun tamamını kullandım. dört buçuk su bardağı un yeterli gelecektir. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Burada da hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Yoğurma kabı tertemiz oldu. Birazdan elimi temizleyip yumuşaklığını daha yakından sizlere göstereceğim. Masanın üzerine bir miktar un serptim. Hamuru masanın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı oldukça önemli. Ne kadar çok uzun süre yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Hamuru yoğurma işlemini tamamladıktan sonra tekrardan yoğurma kasesinin içerisine alıyorum. Üzerini poşetle kapatacağım ve on beş dakika boyunca dinlendireceğim. Hamur bir köşede dinlenirken ben iç harcını hazırlamaya geçtim. yüz elli gram iki yüz grama yakın lor peyniri, bir adet orta büyüklükte ince kıyılmış soğan, yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Bu arada sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalısı, patateslisi, sade beyaz peynirlisi de çok lezzetli oluyor. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. yüz gram eritilmiş tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıyorum ve bir köşeye kaldırıyorum. Hamur artık dinlendi. Yine masanın üzerine bol miktarda un serpiştirdim. Hamuru masanın üzerinde açıyorum. Hamuru bezeler haline getirmiyorum. Tek parça halinde oklava yardımı ile büyüteceğim.
Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Oklavaya yapışmaması için aralıklarla undan yardım alıyorum ama çok fazla kullanmıyorum. Bezeyi gelişigüzel büyüttükten sonra erittiğim tereyağını her tarafına sürüyorum. Bu arada ben tereyağı kullandım. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Açtığım bezin her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürdükten sonra bezenin kenarlarını içe doğru katlıyorum. Yine her tarafına gelecek şekilde bol miktarda tereyağı sürüyorum. Yine uç kısımlarını içe doğru katladıktan sonra üzerini kapatacağım ve on beş dakika boyunca yağın donmasını bekleyeceğim. Aradan on beş dakika geçti. Beze çok güzel bir şekilde dinlendi ve içerisindeki yağ dondu. Bu sayede kolaylıkla bezeyi tekrardan büyütmüş olacağım. Masanın üzerine yine bol miktarda un serpiştirdim. Öncelikle parmak uçlarımla bezeyi açabildiğim kadar büyütüyorum. Ardından merdane kullanacağım. Burada oklava da kullanabilirsiniz ama merdane ile daha kolay oluyor. Evet, gelişigüzel bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, yine bezeyi açma işlemini tamamladım. Tereyağın hepsini kullanmamıştım. Bir kısmı hala tavan içerisinde duruyordu. Yağı eritmedim. Hafif katı olacak şekilde bezenin her tarafına gelecek şekilde tekrardan tereyağı sürüyorum. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra hazırladığım iç harcından yufkanın her tarafına gelecek şekilde serpiştiriyorum. Bezeyi dörde katlıyorum. Yine her katmanına bol miktarda tereyağı sürüyorum. Çöreği hazırladıktan sonra yine üzerini poşetle kapatıyorum ve yirmi dakika boyunca dinlendiriyorum. Kolaylıkla açmamız için dinlendirmemiz oldukça önemli. İçerisindeki yağın tamamen donması gerekiyor. Aradan yirmi dakika geçti. Hamur yine çok güzel bir şekilde dinlendi. Tepsinin tabanını bolca tereyağı ile yağladım. Sizler dilerseniz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bezeyi tepsinin ortasına aldım. Öncelikle parmak uçlarımla hafiften üzerine bası uyguladım. Ardından merdane yardımı ile gelişigüzel büyütüyorum. Açma işleminde merdane ile zorlanıyorsanız eğer parmak uçlarınızla bastırarak da bezeyi büyütebilirsiniz. Bir adet yumurta sarısını güzelce çırptım. Çöreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında çöreği pişirmeye göndereceğim. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım.
Çörek pişti, fırından aldım. Sıcak sıcak servis için hazırladım. Benim fırınımda ortalama otuz beş dakika içerisinde pişti. Hemen sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. İçerisinde maya olmamasına rağmen o kadar güzel kabardı ki çöreğim yumuşacık oldu. Katları tek tek sayılıyor. Lor peynirinin ve kuru soğanın uyumu gerçekten şahane. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Harika bir lezzeti var. Ee, sizlerin de gördüğü gibi iç dokusu da oldukça güzel. Yumuşacık, asla hamurlanma olmadı. Açıklamalar kısmına da malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.